Aslında yerel yönetimler dediğin şey bir bölgenin, bir coğrafyanın doğasıyla birlikte üstünde yaşayan bütün canlılara dair plan, yaşam biçimi ve onun programlamasıdır. Dediğin şey bir bölgenin, bir coğrafyanın doğasıyla birlikte üstünde yaşayan bütün canlılara dair plan, yaşam biçimi ve onun programlamasıdır.
Türkiye'nin tek komünist belediye başkanı olan Mehmet Fatih Maçoğlu, Ovacık'tan sonra Tunceli'nin belediye başkanı seçildi. Komünist başkan ve belediye meclis üyelerinin aldığı kararla Tunceli ibaresinin yerine Dersim ibaresinin yer almasına karar verildi.
Esas budur. Yoksa yerel yönetimleri dışarıdan bir belediye başkanı ya da bir belediye olarak görürseniz kurumsal bir işleyiş içerisinde bir kapitalizmin sistem içinde, sistem içinde. Üzerinde yaşadığımız toprakların tamamında herkesin yaşam hakkının kutsiyatını, herkesin yaşama hakkının kutsal olduğunu, herkesin eşit bir şekilde yaşam hakkının olduğuna dair söz söyler. Birincisi bu. İkincisi, yaşadığınız alan içerisinde örgütlüğünüzün tamamında e, kesinlikle halkın, herkesin e, söz söyleyebildiği halk meclislerininle yönetimin kabulü anlamına geliyor. Bu çoğaltabiliriz. Kadın komisyonları, gençlik komisyonları, işte genç, gençliğin dışında çocuk meclisi, S T K'lar ya farklı farklı herkesin temsiliyet üzerinde kendisini yönetebilme kültürünü geliştirmektir. Yani Dersim'i düşünün, Dersim'in tamamına dair söz söyleyenin kadının, gencin, çocuğun, herkesin içinde olduğu bir anlayış demektir. Bu, bu sosyalizmin esasen yereldeki ayağı. Bir bütün değil, parça, sadece bir parçası, yani sosyalizmin bir parçası. Bundan kaynaklı da bizler şöyle düşünüyoruz. Herkesin kendisini yönettiği bir anlayışın örgütlenmesi. Yani söz söyleyebilmeli, kendi sokağına dair, caddesine dair, sokaktaki hayvanına dair, kesilecek ağacına dair ya da enerjisine dair herkesin kendi coğrafyasında söz söyleyebileceği bir anlayış örgütlemek istiyor.
Halkın Tunceli Belediye Başkanlığı'na layık gördüğü Komünist Başkan Mehmet Fatih Maçoğlu, seçim sonrası belediye binası önünde coşkuyla karşılandı.
E, Fatih abinin e, daha çok kişisel olarak değil de e, burada uygulanan devrimci, halkçı, yörel yönetim e, şeklinde Fatih abi üzerinden yayılması e, söz konusudur. E, buradaki mesela e, önce de şuralarda duvarlarımız vardı. E, bu duvarlar e, kayyum döneminde oluşturulmuş bir duvardı. E, şurada gördüğümüz e, yerde e, ciha- X-ray cihazlarından geçerek e, sanki böyle e, adliye duvarlarına giriyormuş, mahkemeye giriyormuş gibi insanlar üzerinde böyle bir etkisi vardı. O yüzden e, halkla belediye çok ayrı bir hal almıştı. Fatih abi geldiğinde ilk yaptığı şey duvarları kaldırmak ve halkla iç içe bir belediyecilik anlayışı. E, belediyenin halkın belediyeyi sorguladığı bir halkçı yerel yönetim şeklini oluşturmuştur.